Hani şey olur ya, bir anda diğerleri dağılır, bir de gelince.
Başka yerde yapalım.
Bana kolay kolay dönme.
Ama göz göze geliriz.
İyi, sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Keyfin yerinde. Eyvallah, sağ olasın. Ne yapıyorsun? Ne var? Önünüzdeyim ama kaçacağım. Kaçacağım. O zaman sesli konuşabilirim. Her şeyi yapabilirim.
Hemen söyle.
Ben böyle mi geçeyim, böyle mi durayım? Ben ona göre konuşuyorum.
Böyle durayım.
Ben şuradan kaldırayım. Sen kaldırmazsan ben kaldırırım. Daha iyi.
Konuşamadım.
Bizden Mehmet diye biri geldi. Tamam, ondan sonra numaranız bende. Ben size atayım. Haber vermeleri mi?
Ben havada kalayım ya.
Haber vermeleri.
Şilen'e yazıyorum.
Siena. Siena.
Daha
Çekilsene validen detay.
Alper kaçtan havadayız? Yedi.
Alamayabilirim diyor. Gayet iyi.
Evet kıymetli dostlar, cenaze namazı için saflarımızı ön saftan itibaren tanzim edelim. Protokolümüz burada. Röportajlarımız var ise namazdan sonra mümkün mertebe yapmaya çalışırsak daha makul, daha mantıklı olur. Evet, çizgiden hiz, hiza alalım, saflarımızı tanzim edelim.
Var var. Sen havada kalmaya devam et. Sorun yaşamayız değil mi? Biraz
Evet, saflarımızı tanzim ettikten sonra evvela sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, sonrasında uzaktan yakından bu üç cenazeye teşrif eden, katılan, insani İslami vazifelerini yerlerine getiren siz değerli hazirunun cümle geçmişlerinin ruhuna ve bahusus bu fani alemden ayrılıp ebedi aleme uğurlayacağımız Meliha Hanımefendi, Güler Hanımefendi ve Ayten Hanımefendi'nin ruhlarına Allah rızasına El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd.
Kıymetli dostlar, değerli hazirun, Allah Celle Celaluhu öncelikle kıldığımız öğlen namazımızı, akabinde yine beraberce kılacağımız cenaze namazlarını şimdiden kabul eylesin. Rahmeti Rahman'a tevdi edeceğimiz merhume Ayten Hanımefendi, merhume Güler Hanımefendi ve merhume Meliha Hanımefendi'ye Rabbim gani gani rahmet eylesin. Seyyiatlarını hasenatlarına tebdil eylesin. Taksiratlarını affeylesin. Çıkmış oldukları ahiret yolculuklarını Yüce Mevlam kolay eylesin. Geride bıraktıklarına sabırlar ve metanetler ihsan eylesin. Geride bıraktıklarına sabırlar ve metanetler ihsan eylesin. Biz yaşayanlara, biz dirilere böyle manzaralardan ibretler alabilmeyi, şuurlanabilmeyi, dünya hayatının kısa olduğunu asla unutmamayı, ne kadar yaşarsak yaşayalım, her birimizin böyle bir günü, böyle bir anı var olduğunu bilerek Allah'ın istediği gibi kul, Habibi Muhammed Mustafa'nın da istediği gibi ümmet olabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Kıymetli dostlar, bugün Türk sinemasının, Türk tiyatrosunun bir devasa büyüklüğünde kıymetli hanımefendi ablamızı, annemizi, bir büyüğümüzü uğurluyoruz. Bununla birlikte hem Güler hanımefendiyi hem de Meliha hanımefendiyi uğurluyoruz. Rabbim bu dünya hayatında ne kadar hizmet edenler var ise bu vatana, millete, bu toprağa Rabbim ecirlerini kat ve kat versin. Ben Gazi Mustafa Kemal'in bir sözüyle sizlere Ayten Hanımefendi'yi anlatmak istiyorum. İnsanlar, insanlarda bir takım incelikler ve yüksek asillikler bulunur. Öyle duygular vardır ki insanlar onlarla yaşar. İşte o ince, yüksek ve derin asil duyguları en çok duyabilen ve diğer insanlara duyurabilenler sanatkardır, şairdir der Gazi. İşte Ayten Hanımefendi seksen dört yıllık ömründe tiyatro ve sanat hayatında böyle insanlara güzellikleri duyuran hanımefendiydi. Allah mekanını cennet eylesin, kabrini nur eylesin. Rabbim bizlere de gerçek manada insanlara faydalı olabilme şuurunu nasip eylesin.
Mebus olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz, hatta Cumhurbaşkanı dahi olabilirsiniz. Ama sanatkar, sanatçı olamazsınız diyor. Değerli hazırun, her birimizin bu dünya hayatında gerçek manada hayalleri vardır. Bu dünya hayatında yaşadığımız anın geriye dönüp baktığımızda keşkeleri vardır. Bizler bu dünya hayatından giderken en az keşkelerle gitmeyi Mevlam cümlemize nasip eylesin. Bununla birlikte hem kıymetli Meliha Hanımefendi'ye hem de Güler Hanımefendi'ye Rabbim gani gani rahmet eylesin. Sözlerimi bitirmeden evvel şu musalladaki kıymetli büyüklerimize uzaktan yakından buraya kadar geldiniz. İnsani, İslami vazifelerinizi eksiksiz yerinize getirdiniz. Kıymetli bakanım, değerli valim, değerli protokol üyelerimiz hepsi burada. Allah onlardan razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, insani, İslami tüm haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Son bir kez dahi helal ediniz. Rabbim hak helalliklerinizi kabul eylesin. Kendilerinin iyi bir insan, iyi birer insan ve Müslüman, iyi birer komşu, akraba, arkadaş olduklarına şahitlik eder misiniz? Rabbim şehadetlerinizi kabul eylesin. Rabbim bu vesileyle bizim de akıbetlerimizi hayır eylesin. Cenaze namazına geçmeden evvel kısa bir hatırlatmamızı yapalım. Dört tekbir, üç dua ile ayakta ve abdestli olarak kılınır cenaze namazı. Birinci tekbirimizi aldığımız zaman Subhaneke duasını, ikinci tekbirden sonra salli barik dualarını, üçüncü tekbirimizi aldığımız zaman bilenlerimiz cenaze duasını, bilmeyenlerimiz bildiği duayı okuyabilir. Son tekbirimizi aldığımız zaman selamlarımızı verip namazlarımızı eda etmiş olacağız. Rabbim makbul eylesin. Meliha Hanımefendi yine Sakız Ağacı Mezarlığı'na, Güler Hanımefendi Zincirlikuyu Mezarlığı'na, Ayten Hanımefendi yine bulunduğumuz Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedilecektir. Anonslarımızı duymadan cenazelerimizi almayalım. Kalabalık var, Allah hepinizden razı olsun. Buyurun hep beraber niyet edelim.
Mezarlığına defnedilecek. Şimdi Ayten Gökçer'in cenaze.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyiteler için duaya, uydum imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cümle geçmişlerimizin ruhları için, musalla taşlarında bulunan her üç merhumenin ruhları için. El Fatiha.
Allah kabul eylesin inşallah. Sırasıyla alacağız. Önce Ayten Hanımefendi'yi alacağız.
Sakin kal.
Buyurun efendim, alabiliriz. Mezarlığımız Zincirlikuyu Mezarlığı.
Sakin arkadaşlar, ayarlayacağız onu.
Evet, birden koşmayalım.
Şey yapmayın, sakin sakin yapacağız.
Koşmayalım, tamam mı?
Bir saniye. Bekleyelim.
Burayı yaklaşmayalım mı?
Yaklaş.
Tamam.
Ben şimdi ayar- ben şimdi ayarlayacağım onu. Tamam, ora güzel mi? Tamam. Tamam, ayarlıyor zaten. Tamam, ba- şey basın danışmanı yanında ayarlıyor. Basın. Alper devam. Ses kontrol bir iki Alper Öztürk adamın dibi. Hemen. Gerçi o cenazeler bu, bu taraftan çıkacaksa gelsin. Gözlerimizi kapatmayacak yani. Sayın Bakanım. Arkadaşlar da. Şurası iyi mi? Çok yaklaşmayın bakalım. Bir saniye. Şöyle bir hazırlansınlar. Tamam, çıkacağız. Geri çıkacağız. Biraz aşağı indirelim mikrofonları. Biraz indirelim.
Mikrofonu aşağı indirirseniz.
Tamam.
Başlayalım.
Başlayalım.
Evet. Bugün sanat camiamız adına yine çok acı bir gün. Çok önemli bir değerimizi kaybettik. Ayten Hanım çok küçük yaşlardan beri sanata kendini adamış bir insandı. Aslında baleyle başlayıp sonra tiyatroya geçmiş çok önemli bir sanatçımız. Ee, sadece tiyatro oyuncusu olarak değil, beyaz perdede de, sahnede de çok başarılı işler çıkarmıştı. Kendisi aynı zamanda devlet sanatçısı unvanını da almış bir çok başarılı bir oyuncumuz. Ee, ve yine e, bin dokuz yüz doksan iki yılında Kültür Bakanlığı Büyük Ödülüne de layık görülmüş bir üstadımız. Ee, kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Ee, bütün sanat dünyamız, camiamızın ve e, memleketimizin başı sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Cenazesi Sakız Ağacı şehitliğine defnedilecek. Sağ tarafta merdivenlerden alacağız efendim.
Tamam, bekliyorum. Yok, hayır. Ömer abi gelecek.